İnanmayın, kanmayın yalana.
Hey amigo.
Kaldır elleri, kaldır, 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 kaldır. Kaldır, poşete doldur bütün paraları. Doldur çabuk, acele et. Acele et, hadi, hadi, hadi.
Tamam, ne olur ateş etmeyin. Hemen
Tamam teyze, hadi acele, acele. Acele et, acele et, hadi.
Hey amigo.
Kımıldama vallahi vururum.
Kestik. Ya kardeşim ne yapıyorsun sen, filmin içine ettin.
Film mi?
Kardeşim dizi çekiyoruz burada. Yani sen bizim işimizi bozmadan evvel dizi çekmeye çalışıyorduk. Ya kardeşim kapıda kimse durmuyor mu? Normal müşterilere niye anlatmıyorsunuz durumu?
Ay Allah ya. Ya vallahi affedersiniz, çok özür dilerim yani.
Tamam kardeşim, tamam, tamam. Sen şöyle bir kenara çekil de biz de işimizi yapalım.
Pardon. Vallahi affedersin kardeşim, çok özür dilerim. Üstüm başımda. Tozdan affedersin. Hadi. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Allah Allah.
Hadi bir daha alıyoruz.
Vallahi çok özür dilerim yenge, çok özür dilerim. Ulan nasıl da anlamadım be. Ama anlamam lazımdı. Hıyarlık bende. Zaten çok kötü oyuncuydu. Hiç de beğenmedim. Niye? Çünkü güpegündüz ortalık ana baba günüyken soygun vurulmuş ya. Ama vallahi çocuğun eline çok kötü vurdum ha. Gel lan buraya. Gel buraya. Yat lan şuraya. Yat yat. Yat. Sen kollarından tut. Kolumu. Kolumu ısırdı.
Debelenme lan.
Hiç de güleceğim yoktu be. Film çekiyorlarmış. Allah canınızı almıyor inşallah ya. Ulan.
Debelenme lan.
Ulan ne yapıyorsunuz orada? Ulan. Ulan defolun. Ya. Ne oluyor lan? Ulan çekilin hayvan herifler. Iskaladım Allah kahretsin. Abi arkadaşlar. Lan nasıl ne oluyor? Nasıl ne oluyor lan? Nasıl ne oluyor lan?
Ne oluyor ya?
Lan nasıl ne oluyor?
Ay!
Kalk kalk lan. Ne demek ne yapıyorsun lan? Ulan dağ başı mı? Burası hıyarlar. Nasıl ne oluyor lan? Nasıl ne oluyor lan? Tam adamı delirttiniz.
Ay bu tekerlek nereden çıktı?
Ha! Kalk sen de. Kalk. Kalk. Vallahi.
Ne oluyor orada? Ay ne yapıyorsun sen, oyuncularımı öldürdün burada.
Aa, oyuncu mu? Aa, aa, bu da mı film?
Şurada bir film çekmeye çalışıyoruz müsaaden olursa. Geldin mahvettin sahneyi.
Hay Allah ya. Vallahi şey, pardon, pardon bacım, affedersiniz.
Ay ay tamam tamam abicim tamam. Şimdi izin ver de filmimizi çekelim.
Vallahi çok özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim. Vallahi çok özür dilerim. Yani tekerlek imi alır çıkarım. Özür dilerim.
Evet, evet, geçin kızın başına. Geç, geç, geç. Hadi çekiyoruz. Ay sabahtan beri bir planı çekemedik. Çekemedik.
Ulan size Allah kahretsin mi? Ulan vallahi birisi söyleseydi inanmazdım. Size Allah kahretsin. Allah sizi kahretmesin. Vallahi billahi ama hıyarlık bende. Niye? Çünkü gündüz vakti karıya mı tecavüz edilir? Geceler çuvala mı girdi? Tabii ki film çekecekler ya. <laughs>
Bostancı 1-2, Bostancı. Bostancı. Bir dakika, bir dakika. Bostancı, Bostancı. Bir dakika kardeşim ya.
Amca ben de Bostancı'ya gideceğim.
Tamam. Bostancı, Bostancı.
Ya niye izin vermiyorsun? Bırak da içeriye gireyim. Ben Bostancı'ya gidiyorum.
Tamam, şöyle geri çek, tamam. Bostancı, bir dakika. Bostancı, Bostancı.
Amca bıyıklara kurban olayım. Bırak da bineyim.
Bostancı, hiç geri çek. Bostancı.
Ya ne yapıyorsun kardeşim? Mahvettin bütün sahneyi ya.
Sahne mi? Hadi be!
Ya kardeşim dizi çekiyoruz burada. Senin yüzünden bir türlü yapamadık. Söylüyorum söylüyorum anlamıyorsun. Senin yüzünden şimdi bütün sahneyi bir yeniden çekeceğiz ya.
Vallahi mı?
Heh, berbat ettin her şeyi be. Hadi şuna git ya.
Çok özür dilerim, affedersiniz. Vallahi çok özür dilerim amca. Oy ben senin bıyıklarına kurban olayım, affedersin.
Ya şu memlekette film çekmek ne kadar zor iş kardeşim ya. Allah Allah. Tamam, kayıt akıyor, tekrar devam. 3, 2, 1 kayıt başla.
<laughs> Ulan bunu birisi söyleseydi inanmazdım, iyi mi? Niye? Çünkü sanayi mahallesinin göbeğinden, Bostancı'nın göbeğine dolmuş mu kalkar? Kalkmaz. Hem yenge? Doğru mu? Doğru. <laughs> Yakaladım seni! Polis! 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 Polis!
Stop!
Polis!
Pislik! Ya canım kim bu adam?
Ay affedersin.
Nereden çıktı ya? Çabuk çıkarın şunu!
Kocam bir saniye.
Hadi!
Suat ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Allah aşkına? Ya hırsız falan değil bu adam, dizi çekiyorlar evde.
Evet.
Ay berbat ettin diziyi Suat.
Dizi mi? Ne dizisi kız?
Hayatım 2 saatlik bir çekim için bir eve ihtiyaçları varmış.
He.
Çok güzel para teklif ettiler.
He.
Evinizi kullanabilir miyiz dediler.
He.
Ne eyse ayol, ben de kabul ettim. Hayatım patımı alabilir miyim? Bana da rol verdiler. Kredi kartı borcumuzu öderiz, fena.
Vallahi çok özür dilerim ya, affedersiniz. Yani birisi bana bunu anlatsaydı. <laughs> Vallahi inanmazdım ha. Yemin ediyorum ama hıyarlık bende. Niye? Gel.
Ya tamam kardeşim tamam.
Vallahi hıyarlık bende. Affedersiniz. Niye biliyorsunuz mu? Çünkü böyle janti hırsız mı olur ya? Oh, kurban olayım ben sana. Böyle hırsızlar tabii ki filmlerde olur. Oy gözlüğü de var. Seni yaradana kurban olayım ben. Affedersiniz vallahi.
Sayın seyirciler, Başbakan ana muhalefet liderine mektup gönderdi. Ana muhalefet lideri de başbakana mektup gönderdi. Görüşelim ama kameralar olsun dedi. Başbakan kameralar olursa görüşmem dedi. Ana muhalefet lideri kameralar olmazsa ben de görüşmem dedi.
Aa, ne oluyor ayol?
Ne oluyor Hatice? Görmüyor musun Allah aşkına? Bunlar yine film çeviriyorlar. Hiç böyle şey olur mu? Hiç inandırıcı mı Allah aşkına? Baksana. Koskoca başbakanla koskoca muhalefetin lideri yok mektuptu, yok kameraydı, çocuk gibi dirişip duracaklar. Hiç olacak iş mi ya? Hiç inandırıcı geliyor mu bu sana?